Merhaba arkadaşlar, bugün Survival oynuyoruz. Bu sefer yanımda İlker yok, oyunun sesi de yokmuş. Var lan. Ha, varmış. Bir dakika. Geldim. Bugün neler yapacağız? Evi dekorasyon yapacağız. Survival'da zaten ne yapılır ki? Evini yapmazsan başka ne yapacaksın? Amacı bu zaten. Ne bok yapacaksın bu Survival'da? Sen şuraya şöyle koy. Allah, bir dakika. Tamamdır. Bu video uzun olacak beyler. Evimizi ikinci katı çıkarken ben. Evim. Lan. Balta verin lan. Bir dakika. Heh. Yemek de verin lan. Ne? Şimdi hmm, buraları ne yapsak? İlk önce bir kat daha çıkalım. Gel şöyle babam, gel gel. Anan, ı. Bir dakika. Tamam beyler, şimdi bakalım bir. Güzel. Çık lan şuradan. Koy. Bunu böyle yap. Tamam. Şöyle taş basamağım. Çatıya böyle bir ne, anam, dekorasyon yapacağız. Bir dakika, bu sesler niye kapalı? Bloklar niye kapalı? Kim kapattı lan?
Yetmedi lan. Nerede var taş basamak? Tamam, kendimiz yapacağız belli. Taş kazacağız ilk önce. Hani lan o zombi? Lan nereye geldim? Şuraya bir maden açayım. Niye böyle o? Aa. Lo. Kırıldı lan. Öldün oğlum. İlk şunu yiyelim de biz. Tamam. Canım da olsun lan. Oğlum biz taş kazmayacağız. Çabuk lan, gece olacak. Dur o kalsın. Oradan çıkacağız çünkü. Çabuk lan. Hadi be oğlum. Yetmez ama. Yetmezsin lan. Kaç. Kılıç mılıç yaparız lan. Bari bunlarla. Kaptır yavrum. Bu ne abi ya? Çok orantısız olmuş ora. Dur orayı düzelteyim gidip. Burası mı lan ora? Bir dakika. Tamam beyler. Uyuyalım da bir. Orayı düzelteceğiz. Yok mu lan burada şey? Balta. Yokmuş.
Beyler. Bir dakika, yine videoyu şöyle bir durdurayım. Tamam. Şurayı kazacağız. Lan. Yine mi bu lan? Gel lan. Lan. Düştüm. Lan. Tamam abi. Şurayı kazalım. Burası taş olması gerek. Ha. Tarık gelecek beyler. Başarısız çağrı. Lan. Tamam. Ne yapıyorduk şunları? Böyle miymiş o? Ama düz basamağı yapmamız gerek. Pişireceğiz lan şimdi.
Melih.
Lan Tarık.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
He tamam, hadi aç lan videoyu.
Videodayım lan.
Ha tamam. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen şu an Melih orada?
Survival çekiyorum kanka.
Ha tamam. Ne oldu? Diamond, Diamond kılıç falan yaptın mı?
Yok, Diamond'ı harcamıyorum.
Ha. Lazım oluyor yani diyor.
Şimdi evi dekorasyon ediyorum.
Aa, bu ev benim kanka.
Lan yetmedi.
Puh. İlker Salah var mı yanında?
Salak deme lan.
Neden lan?
Kuzenim o benim.
Şaka yapıyorum zaten. Ama harbi biraz şey. Aa, neyse boşver.
Çocuk çocuk deli dolu yaşıyor kanka.
Ya. Kafa bir milyon. Sesi iyi geliyor mu bari?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Bu videodan sonra Hunger Games çeker miyiz?
Bilmiyorum babam. Babam ne zaman gelir daha onu bile bilmiyorum. Hunger Games bilmem yani. Sen bana site linki atarsın değil mi lan?
Ne site linki lan? He, Malo server link.
Ha. Oğlum ben bu, ben babamın bir
Daha adını bilmiyorum.
Oğlum site linki boş ver boş ver onu demiyorum. Server linkini zaten atarsın. Server linkini bilmem mi var?
Server link değil o, I P.
Ya neyse işte.
<laughs>
Çok kötü Minecraft oyuncusuyumdur. Hatta hiç oynamadım bile. Yani <laughs> sadece duydum. Ama Hunger Games'e de meraklıyım. O G T A San Andreas taklalar taklalar videosu. Öf.
Çok güzel geçti o.
Aynen o fenaydı ama.
Bize gelemezsin değil mi? Bu havada. Beyler bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama şu an öyle bir kar var ki sitede.
Aynen.
Adapazarı'nda hep maç var aklımda. Yolum düştü bugün Amarlı sokağa.
Kes lan.
Abim bağırıyor abim.
Biliyorum lan. Şuradan taş keseyim az.
Neyse tamam. Ta kanka bir de İlker daha texture pack'i bilmiyor. Yazık.
Oğlum o, o çocuk hiç oynamıyor.
Ha.
İlk defa benden gördü.
Eren diyor ki o texture pack değil diyor. Siteden almış onu diyor.
Ne siteden aldım?
Texture pack, texture pack'i.
Texture pack lan o ne diyorum. Siteden almışım.
Bir dakika Melih. Tacan abi. Annem ne zaman geliyormuş? Ne dedi ki sana o?
Video çok karışık oldu lan.
Hiç konuşmuyor mu ki sen videoda?
Konuşuyorum tabi lan.
Puh. Puh, puh, ha.
İzlersin bunu.
İzlerim izlerim.
Ne yapayım?
Ha, bunları pişirecektim.
Of canım sıkıldı.
Halil Kale söyle anne, açacağım şimdi.
Rastgele rastgele dedim.
Kanka bundan sonra point'e mi girelim, ne yapalım?
Ya ne bileyim ben, ne yaparsak yapalım.
Biraz daha açayım anne.
Canım sıkıldı.
Anne biraz daha açayım mı?
Of Melih.
He.
Canım çok ikili. <laughs> Onu sen anlatmıştın ya bize. Canım çok.
He.
<laughs>
Point Blank oynuyoruz.
Ha.
Çocuk canım e, şey yazılmıyor.
Bir parça gider.
I yazmamış çocuk.
İyi.
Canım çok sıkıldı yazmış ama sıkıldı yazacağım.
Tövbe Station. Henüz piyasaya çıkmadı.
Ha ne yapıyorum ben lan? Şunu alacaktım. Evi dekorasyon ediyorum kanka.
Hiç canavar çıktı mı karşına? Ha ilk, ilk videoda çıktı değil mi?
Creeper çıktı. Hı.
Kanka bir de sen Hexit oynuyorsun. Bizim şey gibi, sitedeki gibi. Creeper geliyor arkamdan, gemidesin. Boom. Bu ne lan?
Beyler bu arada Hexit videosu çektim.
Ha.
Ama çok kısa oldu. Böyle kale fethettim. Direkt bitirdim videoyu. O yüzden onu atmayacağım.
Oğlum hani bir tane full altın zırhlı bir şey vardı ya kafasız. O hayalet mi lan? Hayalet olabilir ha o.
Bir parça gider.
Full altın set. Ha ama bilmiyorum lan.
Ya hayalet.
Hexit'i ben çok oynamadığım için.
Bence oğlum o hayalet bana öyle geldi. Bir de mezarlığın oradasın ya.
He, Azrail gibi bir şey geldi yemin ediyorum.
Neyse tamam. Ee, arkadaşlar ben San Andreas'a ara verdim. Bir de sitede çok fena bir de sitede çok fena bir kar yağışı var, Melih biliyor.
Aynen. İstediğimiz ev şey yani.
Aynen. Şimdi arka Aynen.
Biz aynı yerde oturduğumuz için.
Ee, şimdi arkadaşlar diyelim bir tane meydan var. Orada dizi geçiyor yani kara, öyle diyeyim ben.
Aynen bizim orası tepe olduğu için.
Aynen. Bir de Kıran Kırantepe'nin hemen altı kanka.
Değil.
Bir de o, işte o kötü.
Tabii lan.
Bizimki yerde diyor Uludağ olduk mübarek. Uludağ olduk lan.
Şimdi böyle
Sesim iyi geliyor değil mi?
geliyor dedim ya lan.
Tamam. Unuttum. Hafızam çok küçük.
Şöyle.
Ceviz kadar beynim var ve kendime hiç güvenim yok.
Yetmedi.
Oğlum küfür etme lan. Ha kanka sana bir kanal söyleyeyim. Sen de e, şeylere söylersin.
Söyleme söyleme. Videodayız oğlum.
Tamam.
Telif hakkına girecek.
Tamam.
otuz tane yaptım maşallah. Videoyu bitireyim mi lan burayı yapıp?
Nereye yapıyorsun ki sen? Evi dekore mi ediyorsun?
He, çatıyı yapıyorum.
Ha, tamam. Kanka e, tamam e, hoşça kalın falan dersin artık bitir. Sen.
Sen de.
Tamam. Video bitti dersin bana.
Yani videoyu bitiriyorum de derim.
Tamam.
Şunla elimdekiler bitsin, bitireceğim videoyu.
Tamam. Bir de bir şey diyeceğim Melih. Ee, ben senden ne çekeceğimi falan söylerim. Multi falan.
Tamam.
Ya tamam çekil önümden çekil.
Tamam bitti, videoyu bitir kanka.
Tamam. Arkadaşlar e, hoşça kalın demeden önce e, ben Melih'le e, Hunger Games çekeceğim. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.